Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yeniden bir komut bloğuyla asansör yapımı videosuna hoş geldiniz. Normalde bu videoyu zaten çekmeyecektim. Diğer videonun altında açıklamıştım açıklayabildiğim kadar. Hatta çoğu kişi bayağı sormaya devam etti. Ve ben onlar sormaya devam ettikçe hepsini açıklamaya devam ettim. Fakat cidden hani inatla sormaya devam edenler var. 1.8 ve 1.8 üzerinde komut bloğuyla asansörü nasıl yapabiliriz diye sorular inanılmaz derecede çok geliyor. O video bayağı izlendi biliyorsunuz. Hani ilk çeken de ben olduğum için bu videoyu da çekme gereksinimi duydum. Arkadaşlar 1.8'de şu anki haritada benim tasarladığım bir haritaydı. Hani bir otel tasarımı yapmaya çalışıyorum. Henüz daha girişini yapabildim tabi de. Asansör kullanma gereksinimi duydum. Ve 1.8 yaparken daha asansörü yapmadım gördüğünüz gibi. Yapacağımız şey nedir? 1.8'deyiz gördüğünüz gibi. Şunları alacağım. Elime alayım şunları hemen. Ben de mouse'un tekerleği çalışmıyor. Bu yüzden eksi tuşunu ayarladım. Eksi tuşuna basarak ayarlıyorum onları. Bir tane de tabela alalım. Önceki videoda yaptığım hatayı bu videoda yapmayacağım. Tabii o zamanlar biraz acemiydik falan. Lan dekorasyonda tabela. Neredesin tabelacığım? Heh. Neyse. Bir de şunu hemen kapatmak istiyorum. Bir saniye lütfen. Tamam. Oldu sanırım. Bakalım, oldu aynen. Tamam, hiçbir sorun yok. Şu an videoyu hızlandırıyorum. Siz buraları biraz hızlı görün, beklemeyin diye.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi inşaatını tamamladık. Burası hızlı çekimde atlattım. Önceki videoda yaptığımın aksine önceki videoda biraz beklemek zorunda kalmıştınız. Bu yüzden videonun boyutu bayağı bir uzamıştı. Zor kısmını atlattık diyebilirim ben bu şekilde. Komut bloğunu üzerimden atmak istiyorum. Çünkü asıl sıkıntı muhtemelen orada çıkıyordu. Komut bloğunu almakla ilgili sıkıntılar yaşıyordunuz çoğunuz. Üzerimizdeki fazla eşyalardan kurtulalım artık. Glowstone'u falan atalım. Bu üçü yeterli diye düşünüyorum. Quartz bloğuna da ihtiyacım yok ya. Şimdi gelelim asıl meseleye. Komut bloğu 1.8'de ve üzerinde nasıl alınır? Arkadaşlar bildiğiniz gibi 1.8'de ve üzerinde item numaraları artık silindi. Artık her itemin kendi bir ismi var. O itemleri alabilmek için belirtilen isimleri yazmanız gerekiyor. Peki bu isimleri nasıl görürüz? Üzerine geçtiğim gibi bildiğiniz gibi sadece oyun içindeki isimleri var. Bunların ben Minecraft veri tabanındaki isimlerini istiyorum. Ne yapınca ben bu isimleri elde edebilirim? F3 ve H'ye aynı anda bastığınızda arkadaşlar F3'e basılı tutacaksınız ve o sırada bir kere H'ye bastığınızda böyle göt gibi kalacaksınız. F3 H. Tamam. Gördüğünüz gibi alt tarafında Minecraft 2 nokta üstte bridge alt tire fence alt tire gate. Yakışıklı alt tire crazy boy falan. Hani o tarz şeyler. Bunları size verecek. Peki ben bununla ne yapacağım? İçeride kaldım lan. Az siktir dur. Demir basamak. Heh, koy şuraya. Onları unuttuk lan harbiden. Dur. Ondan sonra unuttum ben ya. Şuraya konuyormuş lan, az siktir. Diğerlerini de yanlış yere mi koyduk? Ha, tamam doğru ya hepsinde. Peki bu komut bloğunu şimdi nasıl alacağız biz bu item koduyla? Hemen komut bloğunun item kodunu size söylüyorum. İlk önce yazacağımız zaten give komutu. Hepsi hep aynıydı zaten bu. Give. Oyuncu adını yazıyoruz boşluk bırakıp persona xtr. Boşluk. Şu anda item koduna geldi muhabbet. Minecraft İki nokta üst üste command tab'a bastıktan sonra zaten bu saatten sonra Minecraft iki nokta üst üste command alt tire block. Elimize komut bloğunu verecek olan komut bu. Boşluk kaç tane istiyorsanız Creative modda olduğumuz için bir tane yeterli. Peki bu komut bloğuyla ne yapacağız? Hemen duvara bir düğme koyuyorum. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Yok şöyle çok aşağıda oldu. Yok neyse boş ver. Hemen ayarlıyorum. Bu birinci kata gidiyor. Bu ikinci kata gidiyor. Bakalım çalışıyor mu? Tabii ki çalışmıyor. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey diğer videolardaki gibi koordinat. Ben bu koordinatı belirlemek için ne yapıyorum? En orta noktaya gidiyorum. X, Y, Z'me bakıyorum. Bakın sol üstte şu şekilde göstereceğim. Mouse'u şu an gösteremiyorum. Sol üstte X, Y, Z yazıyor zaten. Onu zaten görüyorsunuz şu an. 327 slash 14 slash eksi 190. Bu bizi birinci kata ışınlayacak. 327 14 eksi 190. Açılır mısın? Hemen komut bloğunu birinci düğmenin, birinci katın düğmesinin arkasına koyuyorum. Birinci katın düğmesi bu tarafta. 1, 2, 3. blok aşağıda. 1, 2, 3. Düğmenin hemen arkasına yerleştiriyorum. TP slash kullanmadan. Kesinlikle slash yok burada. At P. Bu zaten hepsinin ne anlama geldiğini açıklamıştım zaten önceki videoda. O yüzden tekrar açıklamama gerek olmadığını düşünüyorum. Koordinatları yazacağız şimdi. 327 14 eksi 190. 190 lan. Heh, tamam. Bu şu anda düğmeye basan en yakın kişiyi, yani düğmeye basıldığında düğmeye en yakın, komut bloğuna en yakın olan kişiyi birinci katımıza ışınlayacak. Hemen deneyelim. Hop, birinci kattayız. Gördünüz mü? İkinci katı nasıl yapacağım? Zaten hepsi aynı olacak. Sadece Y farklı olacak. Hemen koordinatlara bakıyorum ortaya gelip. 327, 25, eksi 190. 14, 25 oldu sadece.
Hemen onun üstüne, az önceki komut bloğumuzun bir tane üstüne koyacağız bunu da. Düğme çünkü o da orada. Aynen yazıyorum. TP at P 327 10 değil 25 eksi, boşluk bıraktık mı ya? Arada boşluk olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yoksa kesinlikle çalışmaz. 190'ı da yaptık. Şu an ikinci katımız da çalışıyor birinci kattan. Hemen deneyelim. Hop, ikinci kattayız. Şimdi ne yapacağız? Bu ikinci katı birinci kata da ayarlayacağız. Birinci bölümde dekorasyona fazla önem vermemiştim. Bu bölümde dekorasyonu da aradan çıkardık. Belki biraz daha uzun bir video olacak ama en azından daha ayrıntılı, daha detaylı bir video olacak. İkinci katın koordinatlarını zaten biliyoruz. Hemen yapıştıralım. Zemin burası olduğuna göre düğme tam olarak şurada. Düğmenin yerine dikkat edin arkadaşlar. Düğmenin yerini şaşırırsanız olmaz yani, kesinlikle çalışmaz. 327 25 eksi 190. Koordinatlar kesinlikle önemli. Sonra başka önceki videoda çünkü arkadaşlar yanlış yerlere yazmış muhtemelen koordinatları. Beni başka yere ışınladı falan diyorlardı çünkü sürekli. Hemen zemin katın koordinatlarına bakmak istiyorum. 327, 4, 190, tamam. 4, 14, 25. Hemen yerleştirelim onları. TP et P 327 4 eksi 190. İkinci katı zaten ayarlamıştık. Şimdi geldik bu kata. Bu katta zaten bütün koordinatları biliyoruz. Yani birinci ve ikinci katın koordinatlarını biliyoruz. Alt kata birinci katı, zemin katı koyarız pardon. Zemin katın koordinatları TP et P 327 4 eksi 190. Bunları hatırlamakta zorlanabilirsiniz. Aşağı sohbet kısmına yazarsınız arkadaşlar bu şekilde. En azından yazdığınız şeyi görürsünüz. T'ye basarsınız, durdurursunuz. Bakın aşağıda görünüyor şu an falan. 320 T, pardon, TP et P 327 14 eksi 190. Ve şu anda düğmeleri de koyduktan sonra ikinci katın düğmelerini koyunca asansörümüz kusursuz bir şekilde hazır arkadaşlar. Bu bizi birinci kata ışınlayacak. Bu da bizi zemin kata Işınlayacak. Gördüğünüz gibi şu an 3 katlı bir asansör yaptık. Hemen denemek istiyorum. Rastgele mesela birini. İkinci kata gitmek istiyorum. Bastım. Bakın. İkinci kattayım. İkinci kattan zemin birinci kata inelim. Neden? Birinci kata inemedik. Ha, çünkü et yanlış olmuş. Tamam. Eti koyduktan sonra alta basamamışım muhtemelen alt tuşuna et yaparken. Birinci kata gitmek istiyorum ve çalıştı gördüğünüz gibi. Birinci kattayız. Birinci kattan tekrar zemin kata gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kusursuz çalışıyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiği kadar 1.8 ve üzerinde asansör yapımını anlatmaya çalıştım. Dekorasyona da biraz önem verdik. Önceki asansöre oranla kıyasla. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın eğer beğendiyseniz. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum.